Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta bildiğiniz gibi bir hesap açmıştım şöyle. Ve geldi. Yeni valla. Star Park'a hoş geldin. Üçüncü sezon. Ve önceki sezondan bir büyük kutumuz varmış. Açalım. Bir yazdı. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. kırk altı Shelly'e verdi. Burada da böyle bayağı bir şey var ve Colette Colette de gördüğünüz gibi burada ve en sonunda da kot, kötü Colette ve kötü Colette buga girmiş. Burada bir normal kutumuz var. Kalsın. Arkadaşlar bugün biraz oynayacağım. Da şu elzi gitsin diye şuradan. Buradan da Shelly'e geldi. Hemen bir Shelly'e basalım arkadaşlar. Şöyle yirmi otuz beş bastık. Oynayalım. Ee, arkadaşlar bayağı bir kasacağız. Görevler üç yüze geliyordu. Yani bizim bayağı bir kupa kasmamız lazım. Arkadaşlar ee, ne yapsam? Ya biraz oynayalım ya Hıyardino hesabında. Şurada Apimo var. Apimo. Rosa'yı aldım. Abi adamlar no Pro Yusuf diye isim mi olur? Geber ya. Keşke takım arkadaşı öldürebilsek. Öldürün lan şunu. Bakın salıyorum size. Yani şu adamı ölsün. Alayım ben onları. Daha hızlı kasarız. Da takım iyi ya. Tamam, takım iyi. Takım iyi. Hop şöyle bir hareket. Bu. Oha. Ben öldüm. Hala ölmedi Pro Yusuf. Helal olsun ona. Evet. Evet arkadaşlar. Ve şimdi Epimo. Epimo bir atlayış. Deniz ulti. Öleceğim. Kaçıyorum. Ulti. Şunu da aldım. Hayır. Hayır alamıyorum. Hayır alamıyorum. Bir tane almam lazım. On olacağım ben. Ne olur. Ne olur. Aldım. Yes be, işte bu kadar. İşte bu kadar. Ve ultimi boşaltmışım. Evet. Birinci olduk. Ay, birinci olduk diyorum. Oy, kafam karıştı. Ee, Bro tamam bu kalsın. Biraz kasalım. Nita geldi. Nita'yı alayım.
İkinci savaşçımızda kalsın. otuz kupa olunca ee, savaş ee, şey yeni etkinlik hesaplaşmayı alacağız. Ee, otuz kupa olursak güzel olur. Evet arkadaşlar. Şöyle Nita'ya da geldi. Ama ben şeyle oynayacağım. Shelly ile maçımıza başladık. İşte gördüğünüz gibi e, sanırım Leon'un civciv kostümü gibi bir şey. El Primo falan var. Starbucks bir mağaza gibi bir yer ya bence. Ölsene sen ya. Dınks dınks dınks. Oğlum bir tane bile alamadım. Dum. Çok iyi. Hadi be. Tamam, sıkıntı olmaz zaten bende hiç elmas yoktu. Abi noklarda ölüyorum ya. Acaba burası sıkarsan ne olur? Çok merak ettim ya. Çok merak ettim. Kasarız biz. Yok bir şey olmadı. Kaç katlasın. İşte Poco var. Poco'yu aldım. Poco. Poco öldün. Poco öldün. Öldün. Şurada. Öldüm. Ölmedim. Yaşıyorum, ayaktayım. Gelin oğlum size bir bordo mavi bereliler yapacaktık ki öldük. Koşun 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 koşun. Ve on tane yaptı bizim takım. Ben hemen şuradaki şunu alayım. Hoppala. Seni de alayım. Hayır. Abi bir tane bile alamadım. Ben tanklayayım ya. Tanklayayım en iyisi. Hiç alamadıysam tanklayalım en azından. Tankladık. Tomar yedi yüz elli üç diye bir adam varmış. Bu arada arkadaşlar o Tomar yedi yüz elli üç falan filan ben onları yapmıyorum. Denemek istemiyorum çünkü oluyorsa oluyordur. Bizlik bir şey değil. Bu arada ben e, şeyi merak ediyorum. E, Coletta ne karakteri? Pardon. Evet. Kromatik karaktermiş. Hmm. Bende öbür hesapta Crow var. Ne? Aa.
Arkadaşlar Crow'un şeyi değişmiş. Zehirli suikastçı. İsmi böyle. Hayalet suikastçı. Keskin nişancı suikastçı. Destek. Hızlı suikastçı. Dövüş. Destek. Destek. Vurucu. Keskin nişancı. Dövüşçü. Keskin nişancı. Destek. Ağır siklet. Ağır siklet. Savaşçı. Keskin nişancı falan da. Onları böyle suikastçı çok iyi deriz bence. Bu ne? Dövüşçü. Bo. Brock. Nişancı. Evet. Tamam, sallayalım gitsin. Burada bir normal kutumuz var. Bunu alacağız. Bir maç daha atalım hemen. sekiz kupam ve El Primo çıktı. Güzel. En azından karakter çıkarıyoruz. El Primo ile oynayacağım. El Primo iyidir ya. El Primo ile kasalım. Arkadaşlar bayağı bir kutu kasacağım. Yani Mega'ya geleyim bir. Bir Mega'ya geleyim. Öyle yani. Öyle açarız sonra hepsini. Hayır internet ya. Bu arada arkadaşlar ben neden noob'larla oynuyorum? Çünkü bildiğiniz gibi öbür hesapta Brawl Pass bitti. Şöyle hadi be boşa attık ultiyi. Ee, o yüzden orada mega kalmadı. Bizim konseptimiz e, bir videoda bir mega açmaktı. Ama o kalktı. O yüzden e, yani orada video çekemiyorum. Burada bir şeyler oluyor. Hop atarım ultimi. Şurada Lord Zobi diye bir adam var. İki tane aldım. Şöyle bir ulti şöyle hoppala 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 hoppala. Ben sanki adam kesme kill yarışı yapıyorum. Kill görevi olsaydı var ya, öf. Kaç. Kaçıyorum ben. Burada El Primo kasmış abi. Şöyle hoppala. Hadi bakayım. Yargı dağıtıyorum. Ama öldüm. Kaç. Ama El Primo zaten on tane olmuş. Ben direkt kill kestim yani. Kill topladım.
Bakın gördüğünüz gibi ben yıldız oyuncu olmuşum. Çünkü en çok kill'i ben kestim. Full kill kestim. Ay kill aldım. Evet, seviyede atladığımız için ya biliyoruz abi, daha yeni mi görüyorsunuz? Colette'i de Colette neden öyle bir duruşu var? Ay Crow'a girdim yanlışlıkla. Ay. Şimdi mi geldi Colette? Hmm. Ama bence e, yeni bir karakter daha gelecek diyorlar. Brawl Pass'te iki tane şeyimiz var. Ya abi tamam biliyoruz ya, illa tıklatacak bize. Kaçta mega var? Onda mega var. Tamam arkadaşlar, ben ona kadar geleyim. Öyle devam ederiz. Evet arkadaşlar, şu anda döndüm. Arkadaşlar biz mega kutuya gide- gidemeyiz. Çünkü mega kutuya bayağı bir var. Ee, üç yüz kupa olup anca alabiliriz ve e, şu anda etkinlik açıldı. Sesim bayağı değişti. <clears throat> Pardon. Bayağı geç oldu arkadaşlar. Bunları açalım. Bunu buraya kadar biriktirebildim. Yarın atacağım videoda ona kadar mega kutuya geliriz. Şimdi sizlerle bunlara başlayalım hemen. Bir yazdı. Bir yazmayaydım bu arada. Bu arada arkadaşlar karakterlerim şunlar. Şöyle göstereyim. Bunlar, başka karakterim yok. Dört tane. Bastım. İki yazdı. iki yüz iki x. on elmas. Bastım. iki yazdı. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda Yusuf Pro e, gönderdi bir şey. E, bunu da açamadı, bir karakter ver ya. Karakter çıkaramadık arkadaşlar. Mega yazsaydık kaç çıkarırdık. Tamam, bir şey olmaz. Şimdi şunu yükseltelim. Tamam, ben Colt'la bir savaş topu oynayayım arkadaşlar. Ee, şimdi savaş topuna girelim. Bence savaş topunda maç bizde. Keşke savaş topu. Top aldım. Thanks. Top aldım. Hop çalım attım ve gol. İşte bu kadar. Evet.
Hayır. Vur. Abi bu vursana adamı ya. Ama bu vurmuyor. Bu yüzünden kaybettik. Eyvallah. Hadi be. Evet, şu anda Rosa gidiyor. Rosa ve gol. Güzel bir gol arkadaşlar. Bir maç daha atalım. Sonra videomuzu bitiririz arkadaşlar sizlerle. Ve altmış geldi. Al, kabul ettim. Ne oldu ya? Colt'la oynuyor ya. El Primo oldu. Peki El Primo oynayalım. Tank alalım en azından. Ya elmas kapmacı oynuyor. Savaş topu aç. Çıkış. Tank olup oynayacağız. Hadi bakalım. Oo, bizde Sprout var. Bitti maç bizde. Maç bizde. İki El Primo var bizde, yani iki tank. İki tank bir tık fazla gibi geliyor. Haydi. Aha, duvar kırıldı ama. Bum. Tank olarak bir gol attık. Şimdi Sprout'a asist yaparak bir gol atmayı deneyeceğim. Şöyle bir ulti yapamadık. Gol. Abi bir maçta atacağım. Bir maçta atacağım. Çok hoşuma gitti ya. Evet, kabul ettim. Açacaksın savaş topunu. Açmazsan çıkarım. Hangi karakterler? Onda dört tane, onda Primo yok. Rosa var. Açmazsan yürü git. Evet. Takımdan ayrılalım. Arkadaşlar var ya, şimdi bir tane kutu açıp Colette çıkarsa sevinçten uçarım.
Bitti. Attı. Adam güzel attı. Ama ben şimdi iki, iki tane gol atacağım. Yargı dağıtma zamanı. Hoppala. Hoppala. Hadi aldım. Nita at. Abi şimdi bu atamazsa al işte. Hadi be. Ne, tutsaydım keşke ya. Tutup atardım. Tamam, biz iki tane golü atıyoruz. Boom. İşte bu kadar. El Primo ultini atmasaydım belki gol tutardım. Evet. yirmi. Geldi. Bir maçta. Son maç atıyoruz. Son maçımızı atıyoruz arkadaşlar. Son maç. üç tane tankla. üç tane ağır sikletle. Ya El Primo ya. Asist yaptım. Evet. Ee, son maçımızı atıyoruz. Son maç. Vallahi son maç son maç diye diye uzattık. Bu sefer son maç. Bundan sonra kapatacağız. <clears throat> Yani buradayım. Buradayım. Aldım. Çalım attım. Geçtim. Geçtim. Hadi be. Bize Bibi var ha. Tomar yedi yüz elli üç atamadı. <clears throat>
Abi.
Evet.
Ne?
Evet arkadaşlar, şu anda yanında kardeşim var. Kardeşimle birlikte oynuyorum. Ada
Ne?
konuşuyor.
B.
O da kalsın yanımızda şimdi.
Ne? Ba bebe. Ba bebe yedi.
Konuşuyor.
Konuşur.
Ve gol. Gol çak. Evet. Şimdi videomuzu bitirme zamanı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.